Evet arkadaşlar, bonus sandığı al alacaktık. Tamam dur arkadaşlar, ben şunların ikisinin düellosunun arasına girmeyeyim. Ne, bunların düellosuna ben varmışım zaten. Ya bunlarla düelloyu ben mi yapayım? Ay iki, iki, iki de bir önüme atlıyorlar. Videoyu durdurmanın kralı oldum. Aha bitti, bitti, bitti. Aha bitti. Bitti sonunda, sonunda. Sen ne arıyorsun burada? Yeter, aşağı düş. Lan aşağı niye düşmedim diyeceğim de zaten. Sen aşağı düşmüşsün, zaten düşmüşsün. Zaten düşmüşsün, zaten aşağı düşmüşsün kardeşim. Cümleye kralıyım, cümleye kralıyım. Bir cümle elli kez söyleyerek. Hmm. Kim cümleler ol, kim cümleni olmak kim kim cümleni olmak ister yarışması. Öyle bir yarışma olmadığı için kazanmamış olabilir. Neredesiniz? Sen çıkamıyorsundur ki. Belli belli sen çıkamıyorsun. Bak sana acıdım. Bak sana tabii ki de acımadım. Benim acıdığımı düşünmedin sen de değil mi? Normal esti. Ne yapacağız? Bu bonus sandığı oluşacağız. Şu an yerin altını üstüne getireceğiz. Veya üstüne altına getireceğiz. Hmm. Demez toprak kazanmam lazım. İşte bu arada tek blok da çeki, çekiyorum ama abone lazım yani. <laughs> Yani arkadaşlar tek blokta çekebilirim belki eğer elimden gelirse. Yani Minecraft ama tek blok çekebilirim. Nasıl onun adı? Tek blokta hayatta kalmamı yine çekeceğim. Yani çekeceğim. Ama arkadaşlar bana abone olup beğenmeyi unutmayın. Anlaşıldı mı? Dostlarım. Ay dostlarım diyorum, arkadaşlarım. Arkadaş. Herkes bir şey diyor. Herkes... Ay! Oo. Oy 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 ay. İşte ben onu tekli yap yapmayacağım. Yani düşme olasılığı olduğu için tekli yapmak istemiyorum yolu. Olmuyor yani, siz beni delirtmek için mi varsınız burada ya? Ağlayacağım, ağlayacağım. Olmuyor bir türlü.
Hele bu da kendi kazdığın kuyuya düşerler derler de ben hiç kimseye tuzak kurmadım. O da var. Eğer yapamazsam yani. Ay! Tamam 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 tamam. Karar verdim. Bu da bu çalışmanın neden hala bende duruyor? Şöyle koyalım gitsin. Nerede dur benim şeyim nerede? Şey masada güzel görünüyor ya. Nerede şu? Ee, aha. Levha. Evet levha. Aa, şu taş levhalar muhteşem. Bir de herhangi bir tür olmaz.
Ben namaz kılıyorum. Kapı çalarsa açarım.
Oo. Oh. Buldum buldum. Meşe odunlu levha. İşte odun levhalarım. Ama bana bir tane de yeter bence.
Çok uzun olmasın.
Bence yeter. Evet evet. Yeter. Şu yandan doldurayım biraz. Şöyle patika yaptım ben şu anda. Güzel bir patika yaptım. Ve sevimli bir patika. Aa, odun bitti, odun bitti, odun bitti, odun bitti. Odun diyorum, affedersiniz. Şey bitti işte, toprak bitti. Ya dur ben bir tane kürek de yapayım kendime. Öyle toprak kazmak çok uzun sürecek. Şimdi her kürek demir kürekten elmas küreğe kadar aslında hepsi aynı hızda kazıyor. Yok, aralarında biraz fark vardır tabi. Ama arkadaşlar şeyleri de var onlar. Mesela hmm, neydi? Aa, dur dilimin ucunda arkadaşlar. Onun şeyleri de var. Ee, sağlamlıkları, evet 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 evet. Şöyle geçeyim ben yana. Aha buldum. Tam on iki tane yaptım. Şu anda odun levhadan. Pasta yerine koyayım. Ay! Neden ben? Neden? Yani videoda e, hayatımda hiç bu kadar hayatımda değil de. Diğer videomda bunun kadar durmuştum. Hiç bu kadar fazla böyle videoyu durdurmadım.
Şu an arkadaşlar video durdurdum, durdurdum, durdurdum. İşte adına durak... Dur, arkadaşlar duraklatan video gibi bir şey oldu bu yani. Şimdi. Aha evet. Ben nasıl tahmin edemedim dur. Odun levhayı koy. Üstüne koyma, yok. Üstüne koymak istemiyorum. Aha evet. Bunları şöyle koyacağım. Şunu yanlışlıkla koydum. Al. Böyle basamakla oluşturabiliyorum. Sevimli bir patika yaptım. Iıı, sevimli patika. Bili bili bili. Bili bili bili. Ay ay ay. Niye ben bu kadar çok video durdurdum? Aa. Aha. Yaptım. Oley sonunda ya. yirmi saattir uğraşıyorum bunun için. O kadar olmamıştı. Yani ödül bunlar mıydı? Tutmayın beni. Ya ben o kadar yol aldım şimdi ödül bu muydu? Ya benimle dalga geçiyorsunuz. Cidden. Lütfen benimle dalga geçiyorsunuz. Hadi. Hadi yalvarırım benimle dalga geçiyorsunuz ya. Hayır, böyle bir ödül konulur mu yirmi saatlik yola? Bu şunun gibi benziyor. Arkadaşlar siz bir maceraya çıktığınızı bir hayal edin. O maceraya... Aha gitti. Kötü oldu gitti. O macerada şey... Ee... Dur gelmiyor aklıma şimdi dur. Dinleyeyim. O macerada o ben de bilmiyorum aslında. İşte o macerada aha, o macerada şişti. Bir tane çorbacıya girdiniz. Çorbacıda bir mercimek çorbası elli T L'ye satılıyor. Hangi duyguyu hisset? Şimdi şurada işte. Buradan mıydı ha? Yok buradan da değildi. Buradan bir tane demir kazma yap. Anladınız arkadaşlar değil mi? Lütfen anladık deyin. Çünkü şimdi onu matematik dersi gibi anlatmak istemiyorum. Matematik demeyelim de sosyal bilgi olsun. En sevdiğim ders.
Koş. Aha, kapı zili çaldı. Hangimiz sandığa otomatik kapı zili koymuş olabilir ki? Şey, sandığa tetikli kapı zili eklemişler. Ben arkadaşlar bu kazmayı niye yaptım? Oh oh, bunun için. Hayır, bu da aşağı düştüyse sonunda çok şükür bu aşağı düşmemiş. Bu bir ilk. Veya iki. İkilik. İlk demeyelim de ikilik mi desek? Ay ya kaçırdık yine. Dur. Tetikleyici kapı zilini yana koymadılar değil mi? Arkadaşlar Skyblock'ta bunları yapmaya özellikle özen gösterin. Neler bunlar? Neler? Ben de bilmiyorum neler. <laughs> Tamam tamam söylüyorum da. Şeyler Skyblock'ta taş azma nerede benim? Heh. Skyblock'ta arkadaşlar şey böyle bonus sandıktaki demirleri kazıyacaksınız. Böylece sandık aşağı düşecek ama. Ya sandık yüzünden mi alamadım? Ya bu ne? Abi Skyblock yerine, yerine kazık dükkanına mı gel geldik? Bak bak bunu almam iyi oldu. Ya bunu da alamaz. <laughs> Ya abi şikayet edesim geliyor buna. Bunu da. Şöyle zemini hazırlayayım, merdiven zemin ikinci. İşte başladınız mı bırakacaksınız. Yok, bırakmayacaksınız. Arkadaşlar evet, bir Skyblock'un daha sonuna geldik. Hepinize arkadaşlar güle güle.